Merhaba arkadaşlar, Avcı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Yine aynı meraya geldik. 40 dakikada sil süpür olan meraya geldik. Geçen hafta geldik, harika işler çıkardık. Tam ikizleri yakalamıştım, bırakıyordum. Hamza da babasını alacağım demişti ya. İşte o meraya geldik. Mutlu çocuk Umut'u da getirdik. Neden derseniz mübarek geldi, ayağının tozuyla geldi. 40 dakikada aldık gittik. Çok güzel balıklar aldık. Gördüğünüz pullu sazan, aynalı sazan 5 kilo, 3 kilo, 2 kilo aralığında alıp geldik. Yine bu merada tahminin
Yine bir
kilo değil dakika.
35-40 dakikaya geliriz.
<laughs> Tamam. Sence alacağım. Peki kaç dakika?
Kaç dakika 10 kiloysa 10 dakika.
10 dakika. Kilo başına 10 dakika dedi Hamza arkadaşlar. Hadi bakalım, oltaları dizdik. Korkarak buraya geldik girişi yapmak için. Oltalar bizi bekliyor. Siz de balıkları bekliyorsunuz. Hadi videoda görüşelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sistemimiz bu şekilde. Küspe 6'da 2 panca. Bu şekilde. Oltamız hazır. Şimdi bunu suya atacağız. İşte bu.
Aldık. Arkadaşlar günün ilk balığını aldık. Turuncu küçük enişteyle aldık. Geçen haftaki yer yine sil süpür yere geldik. Alalı 3 dakika olmadı. Daha şu oltaları atamadık maalesef. Ama balığımız küçüğe benziyor bu.
Aynen.
Şöyle ya. Bu balığımız küçüğe benziyor. O da bıraktı mı?
Bugün
Yok. Duruyor. O büyük mü? Hamza'ya geç. Benden ufak arkadaşlar. Sıra Hamza'da.
bir küçük daha.
Evet. İlk balığımız 300 gram.
İlk balık iyidir. İyidir, iyidir.
Ama ikinci balığımıza Hamza karar verecek.
Bu biraz
Biraz.
iyi. Böyle iyi. Evet arkadaşlar, balığın yönünü kenara çeviremiyorum. <laughs>
<laughs> Kırmızı ışıkta durmuyor.
Evet. Bu güzel Ömer. Sen yine fileye hazırla.
Hallediyoruz. Bak. Şu oltayı da çekiyor mu?
Ona bu balık çekecek.
Bunu da kamera beni götür.
Oltalar birbirine karıştı valla.
Fileyi getirsene Ömer abi.
Buraya gerek var mı?
Al.
Usta kaptan fırtınalı havada dedi.
Gerçekten ya.
Karışma.
Yürüyerek.
Kaldır.
Oo, güzel bir balık. Getir getir.
Kaldır fileyi tam sok.
He?
Tam sok dibe dibe.
Gelen ben götüren mi?
Günün ikinci balığı ve süper.
Kimle gideceğim? Ben nereden bileyim mi?
Güzel değil mi Umut? He?
Hamza biz
3 kilo var, bir şey olmaz. Bir şey. Orandırma.
Ne? Yok ya.
gene güzel bir balıkla devam ediyoruz.
Gene ben, gene ben. Bu da pullu arkadaşlar.
3.
Bu da pullu sazan arkadaşlar. Güzel. 3-3,5 kilosu var rahat. Evet. Ne yapıyoruz bunda? Köy sandığına.
Köy sandığına aynen. Evet, üçüncü balık da geliyor, süper.
Şu oltaları yapar.
Aynen ya, oltalar birbirine karıştı, onlarla
Ben turuncumu yap da. Hamza burada bir yere takıl ya.
uğraşacağız daha.
Burası ne yarar?
İyi mi balık?
Valla bakacağız. Yok ya, küçük.
Küçük çok arkadaş burada.
O küçük olsun ya. Bir avcı atasözü ne demiş? Küçük varsa büyüğü de mutlaka vardır.
Hamza abi geçen haftaki gibi de babasını çağır bile.
Arkadaşlar geri bırakıyorum. Geçen hafta gibi niye heyecanlı değiliz? Arkadaşlar yorulduk kardeşim ya. <laughs> Vallahi billahi adım atamıyorum. Tamam arkadaşlar, bir dahaki balıkta görüşmek üzere. Buradayım. Yok artık, şuraya mı denk geldik biz lan?
Evet.
O büyük kaçırdı.
Dördüncü balık değil mi bu?
Arkadaşlar.
Günün üçüncü balığı güzel.
Vallahi saymıyorum artık. Gerek duymuyorum. <laughs> Saymaya gerek duymuyorum.
Heh, orada ne zaman netle, tamam mı? Yaklaştın mı netle, uzaklaş.
Hamza sen al beni.
Oğlum öğrensin işte.
Evet doğru. 2-3 kilosu vardır.
Çek onu Ömer abi.
Çekeceğim onu.
Neşelendir gene bizi.
Balığa doğru git, balığa git.
Yok yok, fazla büyük değil ya.
Oo iyi yine. He?
Güzel güzel.
Yine bir 2 kilosu var. He?
İki yoksa da 1,5 olsun ya.
Erkek hem de.
Üçüncü güzel balığımız.
Üçüncü balığımızı gördün. Kapanışı zaten o bir balıkta, o bir videoda büyükle yapmıştık. Arkadaşlar rahat bir 2 kilosu var. Ya 1,5 kilosu rahat var. Güzel bir pullu sazan aldım. Dikine. Dikine bir balık. Güzel bir balık. Ava devam ediyoruz. Üçüncü mü dördüncü balığımız. Hayat ışığı Umut yanımızda. Bunu buraya indirelim. Şu oltaya bir bakalım mı? Bu oltada biraz bir şeyler duyuyorum.
Kanki sen ne kadar güzelsin. Bundan mı dönen şeyler?
Evet. Ama bir dakikanızı alıyorum. Telefonum çalıyor. Efendim. Aleykümselam.
Sen çek onu.
Ha ya. Senle konuşurken bile balık çekin bak. Tamam ha, kapat atayım. Dur bu balık biraz büyüğe benziyor. He? Tamam. Tamam hadi. Evet arkadaşlar, hem telefonla konuşuyoruz hem balığımızı alıyoruz. Bunun da rahat bir 2 kilosu var gibi geliyor bana.
Bu fotoğraf mı istediler?
Evet, inanmayanlar var aramızda.
Hı.
Fotoğraf istiyorlar. Nerede la? Oğlum bu ne la?
Önce arkadaşlar telefonla konuşurken balık çekilmiyor.
Arkadaşlar telefonla konuşurken balık <laughs> çekilmiyormuş, onu öğrendim.
Salla salla, bekleme, at.
Kaçırdım. Yo ben atamam, elimde şey yok. Özel deri yapımımız yok. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere arkadaşlar.
Sen kamerayı...
Bak balık üstünde ama takın. Ha orada bak. Arkadaşlar oltayı taktım. Balık orada. Üstünde. Evet üstünde.
Beşinci balığımız gene mükemmeliyetiyle geliyor.
Ama şuraya takıldı arkadaşlar.
<laughs>
Bu olta biraz böyle kalacak. Balığın oltayı çıkarmasını bekleyeceğiz. Çıkardığı zaman görüşürüz videoda.
Evet.
Oltayı...
Allah.
Gel gel hele gel.
Bak.
Arkadaşlar 3-5'ini bilmem balık yakalamaya devam ediyoruz. Bu büyük biraz. Evet sanırım büyük.
Arkadaşlar fileyi alalım.
O karıştı. Ha geçti bu tarafı. Gel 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 gel.
Çok da değil.
Çok da değil de büyük ama.
Var var, iki var. Ömer abi seni götürecek Ömer abi.
Ya ben bilerek bunu böyle yapayım. Evet.
3 3 3 var.
Evet. Güzel bir balık daha aldık arkadaşlar.
Küçük de değil. Evet.
Küçük de değil, rahat 2 kilosu 3 kilosu rahat var.
3 var 3.
Balığımı hemen size göstereyim arkadaşlar. İğneyi çıkardıktan sonra tabii. Bekle ya. Bekle bekle. Arkadaşlar 3 kilo bunu aldım. 7 8 artık saymıyoruz. Meramız harika. Balık almaya devam ediyoruz. Balıklarımız tam hızıyla devam ediyor. Görüşmek üzere. Diğer balıkta görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Salla oltayı. Ya bak.
Elimi kesti vallahi.
O gitti. Hamza abi de ara balık çekiyor. Avcı kardeşler yan yana.
Evet. Zaman ayrılık deme şarkısını söyleyerek ayrılık deme bana.
Kaçtı balık. Neyse arkadaşlar, sıradaki balıkta görüşmek üzere.
Turna yani büyük.
Kurşun dudaklı. <laughs>
Ömer.
İstavrit.
İstavrit o denizde oluyor ha.
Büyük mü?
Fazla da büyük değil ya. Gibi geliyor bana.
Büyük bence. Bak hadi.
Biraz ağır.
Kameraya gel Umut.
Onun gerginliğini alarak.
Ömer abi gene şov yapıyor.
Ah.
Ne lan? Bak.
Eski balıkçılardan kim kaldı?
La bu olta çok zor sarıyor. Niye böyle ya?
O şeyi yok ya porselenin.
Mahvediyor vallahi.
O muydu, o nasıl yatırdı oltayı?
Dur. Evet. Güzel bir balık daha arkadaşlar. Rahat bir kilosu var. Bir sazan.
Bunu gönder gönder. Bu balığı gönder.
Tabii gözün doydu abi. <laughs> Arkadaşlar rahat bir kilosu var. Bunu ne yapıyoruz? Köy sandığına değil, yine özgürlüğüne. Avlarımız devam ediyor.
Büyüsün, onu haftaya alırız.
Meramızı biliyorsunuz. Kiloyu sormuyoruz artık. Dakikayı soruyoruz. Geleli 20 dakika oldu arkadaşlar. Bırakıyorum bunu geride.
Bir haftada büyür mü, onu haftaya alsak?
Bir haftada. Sen bir haftada büyüdün mü ki bu da büyüyor. Gönderdim gitti. Bir av partisinin daha sonuna geldik. Güzel balıklar aldık. Böyle böyle böyle. Güzel balıklar aldık. Yine sil süpür yerine gelmiştik biliyorsunuz. Avlanmaya devam ediyoruz. Tabii ki bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.